Stok yönetimi kulağa basit gelir. Ürün girer, ürün çıkar, kalan hesaplanır. Ama sahada işler hiç bu kadar düz ilerlemez. Her işletme şunu yaşar. Neden bu ürün eksildi? Fazla mı kullanıldı? Kim aldı? Nereye gitti? Biz bu soruların tamamını ortadan kaldırmak için 4 temel ekran oluşturduk. Stok giriş, stok çıkış, transfer ve sayım. Her biri basit görünür ama birlikte çalıştığında mükemmel bir kontrol mekanizması oluşturur. Ancak şunu açıkça söyleyelim. Bu sistemde asıl çıkışlar manuel değil, reçeteye bağlı olarak otomatik gerçekleşir. Satış gerçekleştiğinde sistem o ürünün reçetesine bakar ve bu kadar satış yapıldıysa şu kadar süt, şu kadar şurup tüketilmiş olmalı diyerek stoktan otomatik düşer. Yani esas tüketim satışa bağlı olarak sistem tarafından kendi kendine hesaplanır. Bu sayede personelin ekstra form doldurmasına gerek kalmaz. Hatalı ya da eksik veri riski minimuma iner. Gerçek tüketimle sistem verisi arasında anlamlı bir bağ kurulur. Peki sadece otomasyon mu var? Hayır. Otomasyon dışındaki tüm hareketler için manuel işlem ekranları devreye girer. Stok, giriş ekranı ile ürünler hem faturalı hem belgesiz olarak sisteme alınabilir. Fotoğraf çekerek belge yüklemek bile mümkün. Giriş yapılan ürünlerin önceki fiyatlarıyla karşılaştırması yapılır. Örneğin sistem uyarır. Bu ürün geçen ay 11 lira 75 kuruş idi. Bu ay 13 lira. %10 artış var. Stok çıkış ekranı otomatik reçete dışında kalan her çıkışı kaydeder. Örnekler: ofis içi kullanım, fire, zayi, bozulma, yanlış giriş düzeltmesi. Bu ekran sayesinde sistem her çıkışı neden sorusuyla birlikte kaydeder. Transfer ekranı ise şubeler arası hareketi düzenler. Kim gönderdi, ne gönderdi, nereye gitti? Her şey şeffaf şekilde belgelenir. AI burada da devrede. Bu ürün alıcı şubede zaten fazla stokta. Transfer gerekli olmayabilir. Sayım ekranı, fiziksel depo ile sistemin aynı şeyi gösterip göstermediğini kontrol eder. Eksik varsa sistem fire veya kayıp uyarısı verir, fazla varsa dışarıdan giriş olabilir mi diye sorar. Ve en önemlisi, bu sayım sonuçları sadece kayıt altına alınmakla kalmaz. Reçetelerde sapma olup olmadığını bile tespit eder. Örneğin latte reçetesine göre 30 litre süt kullanılmalıydı ama sistemde 42 litre eksilme var. Belki de fiilen daha fazla süt kullanılıyor. Sistem size şöyle önerir: reçeteyi güncellemek ister misiniz? Bu dört ekran birlikte çalışarak sadece depo kontrolü değil, maliyet yönetimi, reçete optimizasyonu ve fire azaltma işlevi görür. Yani artık tek tek kim ne yaptı diye sorgulamanıza gerek kalmaz. Sistem zaten hepsini kayıt altına alır, analiz eder ve gerekiyorsa sizi uyarır. Kısacası giriş çıkış işlemleri kolaylaştı. Otomatik reçete çıkışlarıyla manuel iş yükü azaldı, sayım ve transferlerle sistem doğrulandı ve tüm bunlar tek bir çatı altında hem görsel hem analitik olarak sunuldu.